Öykü Zeynep, ne yapıyorsun sen? Ne yaptın?
Su dolduruyor.
Niçin su dolduruyorsun?
Sihirli boya.
Niçin?
Sihirli boya için.
Sihirli boya için. Ama tamam, çok doldurdun. Kapat suyu. Hadi bakalım.
Kapağı nerede?
Kapağını ne yapacaksın Öykü Zeynep? Kapattıktan sonra suya nasıl bandıracaksın?
Hayır anne, boyu dokunur.
Nerede dökülür?
Burada.
Öykü Zeynep, masanın üstünde niye dökülsün? Sen onun içine kalem batıracaksın. Sulu boya için, öyle değil mi?
Evet. Dokundu.
Sen getirirken döktün. <laughs> Olsun, bir şey olmaz. Sileriz orayı.
Hı hı.
Arkadaşlar, Öykü Zeynep sihirli kalemiyle boya yapacak.
Bunu yapıyorum.
Evet, nasıl yapacaksın sen sihirli kalemle boya? Çok merak ettim. Hadi bakalım. Wow, Öykü Zeynep. Kendi kendine renkli mi oluyor o suya batırınca? Sihirli sulu boya. Pardon, sihirli neydi?
Paçedim. Sihirli su boyası.
Ha, sihirli su boyasıymış. Evet.
Öyle yazıyor çünkü.
Arkadaşlar bakar mısınız? Elbisesi pembeye dönüştü. Çok güzel Öykü Zeynep.
Atı
Atı da var. O atın adı neydi?
Göster.
<laughs> Hayır. Düşün bakalım.
Bilmiyorum adını. Allah Allah.
Allah Allah. Bilmiyormuş Öykü Zeynep.
Hay bu pony.
Pony, evet. <laughs> Öykü Zeynep, bir de onun evi mi var orada prensesin?
Evet.
Aa, bir bakayım. Arkadaşlar şimdi evi boyayacağız. Hadi Öykü Zeynep, biraz önce evi boyasana. Çok merak ettim ev nasıl olacak diye. Suya batır ama olmadı. Aa, evin çatısı da pembeymiş Öykü Zeynep. Gördün mü?
Evet.
Çok güzel oldu. Arkadaşlar bir de burada kelebek varmış. Öykü Zeynep, kelebek de mi pembe oldu? Yok, üstünde mavi benekler varmış. Çok güzel.
Bir de pembe.
Evet. Pembe ile mavi.
Pembe bu.
Bakayım. Çok güzel.
Pembe melekler.
Evet.
Burada da mavi.
Evet. Sonra bu kuruduktan sonra tekrar boyayabilirsiniz arkadaşlar. O kadar güzel bir şey ki bu.
Evet. Bir yırttık değil mi?
Sihirli su boyası. Evet. Biz bu kitap halindeydi. Öykü Zeynep bunu <laughs> ayırdı tek parça halinde.
Yırttık. Evet.
Öykü Zeynep. Çok güzelmiş değil mi bu? Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Öykü Zeynep diyarlarını takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.